Allah'ın kullarını Allah'ın rahmetinden umutsuz hale getirmek şeytan işidir. Kafir mantığıdır. İnnehu la yeyesu min illel kavmul kafirun Allah'ın rahmetinden ancak kafirler umutsuz kalırlar. Kafirin hakkıdır Allah'ın bana rahmet etmesi mümkün değil demek. Kendisini Allah'ın sabıkalı bir kulu olarak görüp yok bize cennetten umut diyen yaptığı cürümden daha büyüğünü bu sözle işlemektedir. Becerip çocuklarımıza, çevremize dostlarımıza veya bizi dinleyen müminlere Allah'ın rahmetini hakkıyla tanıtamazsak eğer becerip Allah'ın rahmeti seni bekliyor diyemezsek bunun vebalini öderiz kıyamet günü. Ömer bin Hattab radıyallahu anh'ın sağlığında bir Müslüman içkiye müptela olmuş. İçiyor, içiyor. Buna diyorlar ki etme, bak Ömer duyar bunu bir gün, fena olursun. Bu anlamıyor. Nasihat ediyorlar oradakiler, uzakta bir yerde, yani ömerden çok uzakta. Sonunda Ömer bunu duyuyor. Adama bir sürü nasihatler edilmiş, uyarılmış. Ömer sonunda duymuş. Filanca yerde adam ayık gezmiyor diyor. Katibini çağırmış Ömer. Bana bir kağıt bul demiş. Yaz bakayım demiş. Bismillahirrahmanirrahim. Hamim. Tenzilül kitabı minallahil azizil alim. Gafiri zembi ve kabili tevbi. Şedidil ikabi zittavu. La ilahe illâhu hu. İleyhil katla bu kağıdı demiş bu kadar yazdırmış Gafir suresinin ilk üç ayetini yazmış Hamim bu kitap aziz ve alim olan Allah'tan inmiştir o Allah günahları affeder tövbeyi kabul eder bir Allah'tır ama tövbe etmeyen içinde azabı çok çetin bir Allah'tır bu kadar yazmış. Çağırmış görevlisini, bunu al demiş, o adamı bul, iki gün, üç gün ayıkmasını bekle demiş. Ne zaman ayılırsa, yani sarhoş çünkü adam, bunu ona ver okusun demiş. O da gitmiş, işte bir gün, iki gün, üç gün beklemiş, adam ayılmıyor. Sonunda bakmış ki adam yürüyor, buraya gel demiş, sana Ömer mektup gönderdi demiş açmış adam okumuş bunu Ömer göndermedi demiş bunu Rabbim gönderdi beni affedecek demiş. bırakıyorum daha içmeyeceğim demiş insanlar etten ve kemikten kandan ve elinden müteşekkil bir bedenle yaşıyorlar. Babamızdan miras bize hatalık. Günah işlemek, ayak kayması. Babadan miras aldık biz bu işi. Ama yüzlerce sene tövbem kabul oluncaya kadar çıplak ayakla yeryüzü kayalıklarında dolaşmayı da babadan miras aldık biz. Elbette babamız günah işledi. Hem de cennet gibi bir yerde. Ama dünyayı tevbe vadisine çevirdi Adem Aleyhisselam. Asırlarca gözyaşı döktü Allah onu affetsin diye.